Evet, merhaba arkadaşlar. Bu okulumuzun dış kapısı, yani bahçe kapısı. Burada şöyle bir sorunumuz oluşmuş önceden. Buradaki duvar sola doğru eğim almış. Ee, tam o dibinde sanırım ondan kaynaklanıyor. Su tahliye deliği yapmadıkları için burada su birikiyor, kar suları, yağmur suları birikiyor. Ee, o da doğal, doğal olarak bu kilit parke taşlardan yavaş yavaş süzerek alttaki zemini yumuşattığı için bu duvar böyle yamulma eğilimi göstermiş. Biz tam o köşeden e, bir tane delik deldik. Epeyce de uğraştırdı bizi, sert bir betonmuş. Şimdi oradan e, su birikmeyecek. Akan e, eriyen kar suyu, e, buradan yukarılardan, şu taraflardan yağmur gelen, yağmurdan dolayı gelen sular falan hepsi oradan hızlı bir şekilde deşarj olacak. E, umarım duvarın ömrünü biraz daha uzatmış oluruz bu vesileyle. Şimdi buradaki göstermek istediğim bu kapı. Dediğim gibi bu duvar e, aşağı doğru çökünce bu kapı iki kanatlı bir kapı. Biz bunu ters falan çevirdik. Bayağı bir uğraştık, ben onları çekmedim ama şu e, bir tarafı havaya kalkmıştı. Yani biri düz dururken biri bu şekilde duruyordu. E, bunu söktük, kestik buradan. Anlayabildiğimiz kadar elimizden geldiğince buradan tekrar bağlantı yaptık böyle profillerden. Bu alttaki e, profilin de bir kısmını bu kışın buraya biz su sıkıntısı çektiğimizden dolayı itfaiyeden yardım istedik. İtfaiye aracı geldi, burada battı falan neyse. E, onu kurtarmaya gelen kepçenin e, bıçaklarına takılarak buradaki profil zarar görmüştü. Bu profilin zarar gören kısmını kestim. Ben yeni profille boyadım, değiştirdim. Ee, şimdi komple boyayınca güzel olacak inşallah. Yani hepsi tek kalemde gayet güzel görünecek. Bu kapıya bazı şeyler ekledik. Hala daha ekleyeceğiz. Bakın çocuklar kapının üstüne çıkıyor. Ee, burada da şey olduğu için, e, zayıf nokta olduğu için, bu ortada direk olmadığı için bu kapı aşağı doğru esneme yapıyordu. Ee, bu e, kapı demirlerine biz alttan, e, üstten daha doğrusu böyle çubuk kaynataraktan e, çocuklar üzerine bu askıyı verdiği zaman bu çubuk buraya binecek. Kapı çok esnemeyecek. Dolayısıyla kırılmayacak. Her iki tarafta da var. Bunlar askı demirleri falan yaptık. Bunları falan komple yaptık. Bunlar kopuktu, e, yamuktu. Bunları yeniledik. Ondan sonra şu profillerin falan altı açık olmayanın kafalarını kapattık, kaynattık. İşte burada falan var. Şurada da bir tane yapacağız. Evet arkadaşlar, asıl bugün yapacağımız iş burada. Bu bizim küçük yaya kapımız. Bu daha önceden dediğim gibi şu köşedeydi. Biz kapıyı ters çevirdik mecburiyetten dolayı.
Ee, o taraftaki bağlantı noktası zayıf olduğu için bu devamlı kırılıyordu. Şimdi alttan üstten sağlam bağlantı geldiği için daha uzun ömürlü olacağını düşünüyorum. İlk önce biz buraya direkt boyayacaktık ama e, sadece şunu koymuştuk. Bu kilit mekanizması olacak iki kanadın ayrılmaması için. Sonra ilk önce o işleri, işlemleri yaptıktan sonra boyamaya geçeceğim. Yoksa direkt boyamaya geçecektim. En son boya işlemi bu kapıda. Daha var ama hani okul adına bu kapıda. Lojmanın kapısı, işte ne bileyim Kazan Deresi'nin kapıları falan vardı. Onları sonra yapacağız artık. Bunları yaparken de birazdan tekrar çekimini yapacağım inşallah. Bugünkü yapacağımız işlemlerden bir tanesi e, buraya da kilit e, yeri koymak. Buraya da bir asma kilit yeri yapacağım böyle iki tarafa e, parça kaynataraktan. E, şöyle nasıl kilit, U böyle pimli ittirilip kapatılan kilitlerden. Adı nedir onların tam bilmiyorum. E, çünkü gördüm, yani bunu yapmayacaktım ama e, kapı falan açık kalıyor. Bazen bu burası açık kalıyor, açık bırakıyorlar. Dolayısıyla hayvanlar e, bahçeye giriyor ve hani kirletiyorlar. Bunu engellemek için yaz tatiline gittiğimiz dönemde bu küçük kapıyı da kilitleyeceğim. Yoksa kilitlemeyecektim. Bir işlem olarak da e, bu kapılar yukarı doğru kaldırıldığı zaman menteşelerinden çıkıyorlar. E, şuralara e, parça demirler kaynatacağım. Bunu engellemek için bu menteşelere e, altı tane menteşemiz var. E, işte buralara böyle kaynatacağım. E, şuraya da aynı şekilde alta da. E, bu vesileyle hani kapı e, komple tutulup yerinden çekildiği zaman kaldırılıyor. E, onu engellemek için ihtiyaten, yani tedbir amaçlı onlara da demir parçalar kaynatacağım. E, kapıdaki işleme başlayacağız. Ondan sonra bugün bitirebilirsek inşallah güzelce bir boyayacağız. Boyası çok dökülmüş, çok e, ne diyeyim eski gözüküyor. E, güzel olacak inşallah. Burada kullanacağım aletler var. E, bunlar kendi şahsi aletlerim. E, yani böyle güzel bir işte, böyle anlamlı, değerli bir işte kullandığım için de bunu ayrıca çok mutluyum. E, böyle güzel bir hizmete vesile oluyorlar. İsterseniz şimdi başlayalım. Ee, öncelikle kolayından başlayalım şuradan. Şurada bir kilidimiz var. Daha doğrusu iki tane kilidimiz var. Ee, tatile giderken burada kapıların açık kalmaması için bunları kullanacağım. Daha önceden yapmış olduğum kilit yeri var burada. Bu deliği ince olduğu için geçmiyor. İlk önce bunu büyüterek işe başlayalım.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.
Amacımız burayı kilitlemek değil ama e, zaten buraya da kilit yapacağız. E, dediğim gibi sadece tatile gittiğimiz sürelerde bu iki kilit kilitli kalacak. Normalde kilitlemeyeceğiz biz burada olduğumuz sürece. Köyümüz hayvancılıkla ve koruculukla geçinen bir köy. E, hayvan girmesinde bir mahsur bir beis yok ama etrafı çok kirletiyor. Zaten buranın e, otlarını da ben temizleyeceğim, keseceğim. Daha önce söylemiştim. E, bunun önüne geçmek amacımız. Okulumuzun bahçesi temiz kalsın yani. Evet. Bunu bu şekilde kilitleyebiliriz. Burası tamam. En tehlikeli alet bu. Bunun taşı da normalde standartından büyük. Büyük almak zorundayım. Kendisi küçük. Belki böyle tehlikeli oluyor ama e, burada köyde olduğumuz için devamlı bulunmadığından dolayı e, küçük e, buna uygun olan ağızlar yani ne diyeyim birkaç kullanımda hemen tükeniyorlar. Profil falan kesemiyorsunuz belli bir zaman sonra e, düzgün bir şekilde. O yüzden dolayı böyle büyük ağız takmak zorundayım. E, onun da farkındayım. Diğer kilit için demirimizi keselim. Evet arkadaşlar, penseyle bunu tutturdum. Böyle olacak. Küçük kapı için olan kilit. Bunu sağlamlaştıralım, kaynatalım.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I
Şimdi yapacağımız işlem buradaki direğin tepesini kapatmak. Çünkü yağan yağmur, kar suları direğin profilin içine girerek çürütüyor. Alttan çıkacak yeri de yok. Bir burası kalmıştı. Burayı da kapatalım.
I know you told your friend you're not okay.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Bunu daha sonra ben taşlama taşıyla düzelteceğim. Hem aşağılara hem şeylere, çocukların ellerine falan batmaması için. Şimdi diğer menteşelerin kafalarına parçaları koyalım.
As you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Amaç kapı yukarı doğru e, çekildiği zaman menteşelerinden çıkmasın. Onları engellesin. Olur ya hani çocuklar mocuklar böyle bir şeyi yeltenirler. Onları engellemek amacımız. Tedbir.
I know your friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Evet, e, elimizden geldiğince kapıyı boyama işini bitirdik. Şöyle göstereyim size.
Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Bağlantı yerlerini falan boyadık. Bir de şu taraftan göstereyim. Evet.